Malumuz bir ifade var. Efdelu mâ şehidet bihil a'dâ. Fazilet odur ki düşmanlar dahi onu tasdik etsin. Bir Müslümanın Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı övmesi güzeldir. Ama zaten bir ümmet peygamberini över. Bir kaide bu. Bir mürid şeyhini överse güzeldir ama fazla bir şey ifade etmez. Ama güzeldir yine. Asıl olan o şeyhe düşman olan birisinin o şeyhi methetmesi. Doğru mu? Asıl olan Bediüzzaman Hazretlerini gayrimüslim olduğu halde, ben Hristiyanım dediği halde öven birisinin çıkması. Değil mi? Mesela Bediüzzaman sempozyumları var malumunuz. Hristiyanlardan, Yahudilerden ama insanlığı seven, insanlığın faydasına çalışan insanlar geliyorlar ve biz Hristiyanız dedikleri halde, biz gayrimüslimiz dedikleri halde bakıyorsunuz ki Bediüzzaman Hazretleri'nin fikirlerini bunlar bizim işimize fevkalade yarar diye alıp gidiyorlar. Çünkü insanlığa hitap ediyor bunlar. Mesela Colin Turner var, İngiliz. Thomas Michel. Adam Hristiyanım diyor. Elinde cevşen var. Hristiyanım diyor. Papa'nın baş danışmanı ama elinde risaleler düşmüyor. Niye? Eğer ben insanlığı, kendi milletimi saadete ulaştıracaksam bu eserlere benim ihtiyacım var. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir diyor. Ama Hristiyanım diyor. Bediüzzaman de onlardan haber veriyor. Daha ne zamandan? Diyor ki Müslüman İsevileri ünvanına layık bir cemaat gelecek diyor. Sıfatları Müslüman, isimleri İsevi. Allah onların da inşallah hidayetine vesile olacak yolları göstersin inşallah. Belki bizden çok daha iyi hizmet eden insanlar var. Şimdi bunlardan birisi de ben Hristiyanım dediği halde hukukçu ve filozof bir zat şöyle bir ifade kullanıyor. 1927'de yapılmış bir hukuk kongresi. Külliyetül Hukuk Kongresi'nin cemiyetinde bütün hukukiyunun toplandığı kongrede 1927 senesinde onun reisi filozof Üstad Şeybul demiş ki Muhammed'in aleyhissalatü vesselam beşeriyete intisabıyla bütün beşeriyet muhakkak iftihar eder arkadaşlar. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam insan mıdır? Evet. İşte böyle bir zatın, böyle bir Allah'ın mahluku olan birisinin insanlığa kaydolmasından dolayı biz bundan şeref duyuyoruz. İftihar duyuyoruz.
Çünkü o zat ümmi olmasıyla beraber 13 asır evvel öyle bir şeriat getirmiştir ki biz Avrupalılar, şu cümleye dikkat edin, biz Avrupalılar 2000 sene sonra onun kıymetine ve hakikatine yetişsek en mes'ud, en saadetli oluruz arkadaşlar. Bak, 1300 sene evvel ümmi olan, okuma yazması olmayan böyle bir zatın getirdiği o şeriat, getirdiği o kanunlar o kadar mükemmeldir ki biz Avrupalılar 2000 sene sonra dahi onun getirdiği kanunlara uygun bir kanun yapabilsek, onlara yetişecek kanunları getirebilsek kendimizi bahtiyar, kendimizi mes'ud addederiz diyor. Yani. Şeriat birdir arkadaşlar, değişmiyor. Ama her gün kanunlar değişiyor. Aramızda hukukçular da var. Her gün kanunlar değişiyor. Elbise artık küçük geliyor. Elbise bol geldi. Artık bunu değiştirelim diye daima elbise değişiyor. Ama cilt gibi oldu mu? İnsanları yaratan Allah o şeriatı gönderdi mi artık cilt gibidir. O artık değişmez. İnsanlar büyüse de, inkişaf da etse, köylü de olsa, en yüksek medeniyet seviyesine de çıksa, uçağa da binse, merkebe de binse, bu şeriat o insanların hepsine hitap edebilecek özelliğe sahiptir. Çünkü şeriatın da insanın da sahibi Allah'tır. Bir makineyi yapan zat nasıl ki çalışma özelliklerini de kendisi koyuyor, değil mi? Kılavuzunu da kendisi yapıyor. Onun için muvafık düşüyor birbirine. Aynı şekilde madem yapan bilir, öyleyse bilen konuşur kaidesiyle. İnsanı yapan Allah, onunla alakalı bütün faaliyet mekanizmasını da, çalışma sistemini de, rehberini de koyan Allah olduğu için bu şeriat kıyamete kadar inşallah payidar olacaktır. İnsanları nurlandıracaktır. Cenab-ı Hak bizi de o şeriattan istifade eden insanlardan eylesin.